Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cevizli ev baklaması nasıl yapılır size onu göstereceğim. Malzemelerimizi sayalım. Ben iki tespihlik malzeme hazırladım arkadaşlar. iki bardak süt, iki bardak yağ, iki adet kabartma tozu, iki adet yumurta, iki çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke ve baklavalık unumuz. Şimdi arkadaşlar yoğurmaya başlıyoruz. İlk başta sıvılarımızı. Sonra yumurta, yağ, kabartma tozu, sirke ve tuz. Evet arkadaşlar, elimizle karıştırdık. Sonra baklavalık unumuzu yavaş yavaş içine ilave ediyoruz. Yoğurmaya başlayalım. Baklavada arkadaşlar unu yavaş yavaş koyacağız. Bir anda çok katı bir hamur elde edebiliriz. Yavaş yavaş kıvam aldıkça, bu un yetmeyecek. Biraz daha toplaması için un atalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Şöyle bir kabımızdan aldık. Şimdi biraz da masada yoğuracağız.
Şimdi arkadaşlar hamurumuzu yirmi dakika, yarım saat boyunca dinlendireceğiz. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi, böyle elimize yapışmıyor. Evet arkadaşlar, dört su bardağı su, dört su bardağı şeker, bir tepsi için şerbeti arkadaşlar. Ben iki tespinin şerbetini bir arada yapacağım. Toplam sekiz su bardağı su ve sekiz su bardağı şeker. İkisini bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, ocağa koyduk. Yaklaşık yarım saat boyunca şeker eriyecek ve şerbetimiz fokur fokur kaynayacak. Arada bir böyle karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de küçük küçük kesiyoruz. Önceden e, bıçağımızla biraz şekil veriyoruz arkadaşlar. Hepsi eşit olsun diye. Biz yuvarlakladık. Şöyle küçük küçük kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de yuvarlaklıyoruz kestiğimiz bezelerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızı büyütüyoruz. Bol bol nişasta atacağız arkadaşlar. Nişasta az olursa çıtır çıtır bir tat elde edemeyiz. Bu onun için bol bol nişasta atıyorum. Altışarlı altışarlı şöyle bezeler halinde koyuyorum arkadaşlar. Ters düz yaparak. Evet arkadaşlar, küçük küçük bezelerimizi yaptık, açtık öyle. Şimdi de sıra geldi büyütmeye. Şöyle bol bol nişasta.
Böyle büyüteceğiz arkadaşlar. Aslında e, uzaktan bakılınca baklava tarifine çok zor bir tarif gibi geliyor. Ama çok kolay arkadaşlar yapımı. Zahmetli bir iş. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha büyüttük. Bu yeter. Şöyle aralarına çok nişasta dökmemizin sebebi böyle ayrılması arkadaşlar. Çok ince bir hamur. Şöyle bunu kenara alacağız. Şimdi bir tane daha. Evet arkadaşlar, ben böyle büyütüyorum. Ve bu dördüncü katım. Şöyle yaptım. Her katı arkadaşlar, her kata ceviz atıyorum ben. İsterseniz siz iki katta bir, iki katta bir, üç katta bir ceviz atarsınız. O sizin tercihinize kalmış. Ben cevizi seviyorum. Böyle Evet arkadaşlar, şimdi tespimizin içine koyacağız.
Konuş.
Şöyle yanları da büyüsün. Yeterince büyüdü. Ya da biraz daha açayım. Şöyle. Şimdi de tespimizi yanımıza çekip bir de arkasını çevireyim. Hamur arkadaşlar önlü arkalı açın. Hem daha çabuk büyüyor hem de daha ince oluyor.
Evet arkadaşlar, açtığımız hamuru tespimize koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar, kenarlarını bir bıçak yardımıyla keselim ki ince olsun ve e, çok katı olmasın. Bunu şöyle kenara koyup üstünde kullanacağım arkadaşlar. Şöyle kenarlarında. Şimdi de üstüne cevizimizi atacağız. Her tarafına gelecek bir şekilde. Böyle bütün katmanlara ceviz açıp koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de baklavalarımızı dilimliyoruz. Şöyle kesilmeyen olursa diye ikin, ikinci defa üzerine geçiyoruz. Özellikle arkadaşlar, baklava dilimlerken elinizdeki bıçağın çok keskin olması lazım. Yoksa baklavayı ezersiniz arkadaşlar ve ezdiğiniz için de şerbetimizi döktüğümüzde güzel bir kıvam alamayız. İstediğimiz kıvamı alamayız. Şöyle arkadaşlar dilimliyoruz. Tam istediğim gibi oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Ocağa arkadaşlar bir paket margarin koyduk. Yüzü ve içi güzel kızarsın diye. Fırına girmeden önce margarinimizi dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ısıttığımız margarinimizi döküyoruz.
Evet arkadaşlar, yağımızı döktük. Yağımızı burada önemli arkadaşlar. Her yerine gelmesi lazım. Gelmezse nişasta üstünde beyaz beyaz kalır ve fırından bembeyaz bir şekilde çıkar. Ama şimdi nar gibi kızaracak arkadaşlar fırında. Önceden ısıtılmış iki yüz kırk derecelik fırında kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle fırınımıza. Fırının orta gözüne koyacağız arkadaşlar. Altlı üstlü fanlı çalıştıracağız fırınımızı. Şimdi de oklavayla büyüteceğiz. Şöyle iyice. Arkadaşlar şimdi de baklavamıza şerbetimizi dökeceğiz. Oo. Evet arkadaşlar, baklavalarımız pişti. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Şöyle. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Aşağı yorumlarınızı bırakın arkadaşlar. Sizin yorumlarınızdan seçeceğim bir dahaki videomu.